Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili beşinci sınıflarım. Fen Bilimleri ikinci dönem ikinci yazılı bakanlık sorularımız geldi. Şimdi birlikte çözeceğiz. E, çoğu öğrencimize benzer veya aynı sorular çıkacaktır. Lütfen dikkatli izleyelim. E, diğer bütün dersleri yayınladım. Kendi örneklerimi de yayınlayacağım. Lütfen onları da izlemeyi unutmayalım. Evet, birinci sorumuzda Fatma Zehra bir tatlı spa, e, tarifinin pişirme süreciyle ilgili aşağıdaki metinde ısı ve sıcaklık kavramlarının bazı yerlerinde yanlış kullanıldığını fark etmiştir. Metinde geçen ısı ve sıcaklık kavramlarının kullanımıyla ilgili hataları bularak nedenini açıklayın diye söylemiş. Hamuru fırına koymadan önce fırını iki yüz santigrat derece sıcaklığa ulaşana kadar ısıtın. Bakın burada santigrat nedir? Sıcaklık değeri değil mi? Burada doğru. Hamuru fırına koyup bu sıcaklıkta yirmi dakika pişirdikten sonra fırının kapağını açmadan ısıyı yüz elli santigrat derece. Bakın burada sıcaklık doğru. Isıyı yüz elli demiş. Bakın ne demesi lazımdı? Sıcaklık demesi lazımdı. Aşağıya şimdi açacağım zaten. Bu sıcaklıkta on beş dakika pişirin. Tamam. Aldığı sıcaklık. Bakın alınan verilen şey sıcaklık değil nedir? Isıdır değil mi? Şimdi şöyle tarif olarak yazdım. Daha kolay anlayabilirim diye sevgili öğrencilerim. Bakalım şimdi. Hamuru fırına koyup yirmi dakika pişirdikten sonra fırının kapağını açmadan ısıyı yüz elli santigrat derece değil ne demesi lazım? Bakın sıcaklığı yüz elli demesi lazım. Doğrusu bu şekilde olacak. Yani derece ile sıcaklık ölçülür, ısı değil. Aldığı sıcaklık ile bakın aldığı ısı ile doğrusu bu şekilde, çünkü maddeler arası geçiş yapan ısı alışverişi olur. Sıcaklık alışverişi olmaz sevgili öğrenciler. Devam. Burada öğrenciler birbirlerine bakın borudan bakıyorlar. Hangi öğrenci görebilir e, diye söylüyor sevgili öğrencilerim. Bununla ilgili bizden bilgi istemiş. Görüp görmediklerini nedenleriyle söyleyin demiş. Zaten görebilecek olan bakın birinci durum. Hemen bakışta belli oluyor sevgili öğrenciler. Şöyle yapalım. Birinci durumda ışık doğrusal yayıldığı için sevgili öğrencilerim birbirlerini görebilirler. Fakat burada sevgili öğrencilerim ışık doğrusal yayılınca bakın şu şekilde gitmesi lazım. Değil mi? Veyahut da şu şekilde gider. Yani birbirlerinin gözlerine gelmez, göremezsiniz. Burada da sevgili öğrencilerim ışık ya bu şekilde bakan göze veya buradan bakan şu göze gelir. Birbirlerini burada da ne yapamazlar? Göremezler sevgili öğrencilerim. Açıklama olarak şöyle yazabilirsiniz. Birinci durumda çocuklar birbirini görebilir. İkinci ve üçüncü durumda göremezler. Çünkü ışık doğrusal yayılır. Öğretmenimizin duymak istediği önemli yer burası. Bu nedenle kıvrımlı olan iki ve üçüncü şekilde birbirlerini göremezler. Evet, buradaki soruda da sevgili öğrencilerim levhalar verilmiş. Bakın burada ışık kaynağı verilmiş. Şöyle yazalım öncelikle. Işık kaynağımız var. Işık ışınları gelmiş. Birinciden bakın üç tane gelmiş. Ne yapmış? iki tane çıkmış. iki tane gelmiş. iki tane çıkmış. iki tane girmiş. Arkadan bakın sıfır tane e, çıkmış. Şimdi bunlarla ilgili Levhaların geçirgenliklerine göre sınıflayın ve söyleyin demiş. Kolay sevgili öğrencilerim, hepiniz anlayabilirsiniz. Bakın üç tane gelmiş. Birinci levha yarı saydam. üçün ne yapmış bakın iki tanesini geçirmiş. Mesela bir tanesini geçirmemiş. Buna ne diyoruz? Yarı saydam diyoruz. Işık ışınlarının bazılarını geçirmiş. İkinci levha iki tane girmiş, iki tane çıkmış. Tamamını geçirmiş. İkinci levha saydamdır. Gelen tüm ışık ışınlarını geçirmiş. Üçüncü levha ise bakın iki tane girmiş, sıfır tane ikiden bakın sıfır hiç geçirmemiş. O zaman ne diyoruz? Opaktır. Tüm ışık ışınlarını geçirmemiştir diye söylüyoruz. Devam ediyorum. Biyoçeşitlilik ile ilgili aşağıdaki metin verilmiştir. Dünya üzerindeki ekosistemlerin yüzde iki üçünü temsil eden otuz beş tane çok önemli ekosistem vardır. Bu ekosistemler en fazla endemik bitki, kuş, sürüngen ve kurbağa türlerine ev sahipliği yapar. Bakın yüzde ikilik sistem ne diyor sevgili öğrencilerim? Çoğu endemik bitkilere, kuşlara, sürüngenlere ne yapıyormuş? Ee, yardımcı oluyormuş. Örneğin yağmur ormanları tüm karasal alanların yüzde yedilik bir kısmını kaplasa da dünyadaki tüm türlerin yaklaşık yarısını. Bakın kapladığı alan yüzde yedi. Evet e, sevgili öğrencilerim. E, dünyadakilerin ise yüzde yarısını ne yapıyormuş? Kapsıyormuş sevgili öğrencilerim. E, bu yağmur ormanlarındaki bu durumun dünya üzerindeki etkisini e, açıklayın diye söylüyor. Zaten örneklerden anlaşılıyor. Şöyle ayrı ayrı yazdım. Yağmur ormanları dünya üzerindeki biyoçeşitliliği, biyolojik çeşitliliği diye söyleyebilirsiniz. E, barındırır. Bu ekosistemler endemik bitki ve yağ, hayvan türlerinin yanı sıra birçok farklı türünü barındırır. Bu zaten girişte buna benzer bir cümle var. Bize lazım olan kısmı şurası sevgili öğrencilerim. Şöyle üç aşamada söyledim. Yağmur ormanları karbondioksit emilimini ve oksijen üretimi yoluyla atmosferdeki karbon döngüsünü düzenler. Büyük miktarda karbon depolar ormanlardan dolayı değil mi? Ve atmosferdeki karbon miktarını azaltarak küresel ısınmaya karşı mücadelede önemli bir rol oynar. Ayrıca mesela yüzde yedilik değil ormanlar bu şekilde dünyanın yüzde kırkı olsa belki iklimle ilgili bir sıkıntı olmayacak. Ayrıca bu ekosistemler dünya genelinde iklim modellerini etkileyen su buharı ve yağış miktarını da etkiler sevgili öğrencilerim. Yani yağmur yağmasını da sağlar. Ormanlar yüzde yedi değil yüzde kırk olsa daha fazla orman yağacak, daha fazla orman olacak, güzel bir döngü olacak. Yağmur ormanları su döngüsünde önemli bir rol oynarlar. Atmosferdeki su buharını emerler ve buharlaşma yoluyla tekrar atmosfere geri verirler. Bu süreç yağış rejimini ve su kaynaklarının yenilenmesini değil mi sağlar. Yağmur ormanları erozyonu önlemek ve toprak kalitesini korumak için önemli bir rol oynar. Kök sistemleri toprağı sıkıca tutar ve sellerin etkisini azaltır. Bir de ormanlar tabii ki de hava kirliliğini azaltır. Bunu da ekleyebilirsiniz. Bir öğrenci çevreyi korumaya yönelik proje yarışmasında bütün ambalajlar depozitolu olsun projesiyle katılmış. Bu projenin içeriği aşağıda verilmiş. Marketten alınan ürünlerin ambalajlarına ek bir ücret ödenir. Alınan ürünlerin ambalajları markete geri getirildiğinde ambalaj ücreti iade edilir. Şimdi buna göre projenin çevre yararlarından üç tanesini yazın diye söylemiş. Ambalaj atıklarının azalmasıyla çevre kirliliği önlenir ve doğal kaynaklar korunur. Birincisi bu sevgili öğrencilerim.
Geri dönüşüm oranı artar. Böylece enerji tasarrufu sağlanır ve doğal kaynakların tükenmesi engellenir. Depozito sistemleri karbon ayak izinin azaltılmasına yardımcı olur ve çevresel etkilerinin, yani çevre temizliği sağlar diyor. Minimize edilmesine katkı sağlarız sevgili öğrencilerim. Evet. Bir yerleşim yerine ait bir resim var. Bakın burası dere kenarı sevgili öğrencilerim. Derelerin kenarındaki evler e, su ne yapar? Taşıp bu evlere sel basabilir. Yani buradaki olacak afet nedir? Korunma yollarını yazın diye söylemiş. Tabii ki de burada olabilecek afet kesinlikle sel değil mi sevgili öğrencilerim? Sel riski var. Öncelikle dere yatakları ve kenarlarının yerleşim izni verilmemelidir. Bakın izin verirseniz bunlar zaten engellenemez. Dere yataklarının düzenli olarak temizlenmesi ve bakımı yapılmalı. Bu suyun akışını düzenler ve sel riskini azaltır. Dere yatakları genişletilerek suyun taşması engellenebilir ve suyun gücü azaltılabilir. Dere kenarlarındaki yeşil alanlar korunmalı. Bakın bu çimenler yerine buralara ağaç dikilmeli sevgili öğrencilerim. Buralara ne yapılmalı? Ağaç dikilmeli. Şöyle güzelce yazayım tekrar. Buralara bakın sadece otlar değil, şurada gördüklerimizden daha büyük olan ağaçlar dikersek bunlar toprağı tutar ve seli, taşkınları, erozyonu önler. Barajlar yapılarak dereler kontrol altına alabilir. Yerel halk e, sel riskleri konusunda eğitilmeli ve farkındalık çalışması yapılmalı ki buralara ev talep etmesin. Kontrol kaleminden bahsediyor. Kontrol kalemi basit elektrik devresiyle çalışır. Evet. Metal uç, bakın şurası elektrik enerjisinin kontrolünün yapılacağı yere yerleştirilir. Temas kapağına basılır. Bakın şuraya bastığımızda sevgili öğrencilerim ne yapıyor bakın? Anahtar vazifesi görüyor değil mi? Tel, ampul ve bunlar birbirine değiyor. Evet. Temas kapağına basılır ve basit elektrik devresinin tamamlanması sağlanır. Elektrik enerjisi varlığında gösterge ampulü yanar. Bunu tıkladığımızda sevgili öğrencilerim, e, buradan gelen elektrik döngüsü sağlanıyor ve ampul yanıyor. Yani buradaki temas kapağının vazifesi ne olmuş oluyor? Bizim e, anahtar vazifesini yapmış oluyor. Şöyle şeklinde e, çizelim. Ne yapar? Anahtar görev görür. Çünkü bastığımızda e, sistem çalışmaya başlar ve ampul yanar sevgili öğrencilerim. Devrenin tamamlanması ve kontrolünü sağlıyor. Evet. Buna göre verilen görevleri hangi devre elemanlarının yaptığını belirleyin diye söylemiş. Sembollere çizin diye söylemiş. Şöyle hazırladım. Önce onu göstereyim. Elektrik enerjisini ışık, elektriği sevgili öğrencilerim. Şuradaki elektriği ışığa çeviren bizim neyimiz? Ampulümüz değil mi? Bir numara A burası. Enerjiyi diğer elemanlara taşıyan nedir? İletken teldir. Devrenin ihtiyacı olan elektrik enerjisini üretir. Üretme işini pil yapar değil mi sevgili öğrencilerim? Burada bakın. Evet, devrenin tamamlanması ve kontrolünü de anahtar sağlar. Şimdi Ç bakın şurası anahtar. Bunu bu şekilde şöyle bakın kapalı değil şöyle açık da olabilir değil mi şurası? Şunu şöyle çizelim. Bakın şurası şöyle açık da olabilir, kapalı da olabilir. Burası anahtar kısmı.
Buradaki A'mıza bakın ampul. B'miz zaten şu iletken teli kastediyoruz. Ç'mizde bakın e, sevgili şu anahtar. C'miz de burada bakın artı eksi, şöyle artı eksi yapalım. Burası da pildir sevgili öğrencilerim. Yukarıdakilerin görevlerini bu şekilde devreyle gösterebilirsiniz. Şurası aklınız karıştırmasın. Anahtarın kapalı ve açık halini göstermek için yazdım sevgili öğrencilerim. Şöyle şurasını da şöyle yuvarlak yapalım. Evet, birleşince kapalı, bu şekilde açınca açık devre olmuş oluyor. Evet. İçinde su bulunan kaplar bakın burada verilmiş. K kabı şuradaki sevgili öğrencilerim neymiş? elli dereceymiş. Buradaki L kabını bilmiyoruz. Buraya geldiğinde şurada ne olmuş? yirmi beş derece olmuş. Bunu anlatıyor. Burada buradaki L kabı sevgili öğrencilerim sıcaklığı kaç santigrat derece olabilir? Kaç santigrat derece olur? Şimdi cevabını yazacağım ama elliyi yirmi beşe düşürdüyse burası mesela ne olabilir? Ee, ortak olduğu için mesela tabii sıvıların çokluğu ağzına göre değişir ama yani on derece on beş derece gibi olacak ki elli ile birleşince ortalama yirmi beşe düşsün. Bu yirmi beş derece nedir sevgili öğrencilerim? Ortalama sıcaklıktır. Yani K'nın ellisini L ile birleştirince yirmi beşe düşürmüş. Muhtemelen L bakın eşit olmuş olsa bu yirmi kaç olması lazım? Düşmesi için sevgili öğrencilerim. Yani bakın ne yapmış? Yarı yarıya düşürmüş neredeyse sevgili öğrencilerim. Yani beş derecelerde yedi derecelerde falan olması lazım. Yani yirmi beşin çok altında olması lazım ki ortalama yirmi beşe düşmüş. Yani şöyle olamaz. kırk derece falan olamaz. elli kırk olsa mesela kırk ile elli arasında olurdu. Yani yirmi beşin çok altında olacak ki bu ellinin ortalamasını yirmi beşe çekmiş olsun. Buna lütfen dikkat edelim. Şimdi bakalım M kabına suyun aktarılması sırasında suyun sıcaklığından dolayı ısı transferi gerçekleşir ve bu suyun sıcaklığının ortalama bir değere düşmesine neden olur. Bu durumda K ve L kabındaki suların toplam ısısı M kabındaki suyun sıcaklığını belirleyen etkendir. Dolayısıyla L kabındaki suyun sıcaklığı K kabındaki suyun sıcaklığına göre daha düşük olmalıdır. Çünkü M kabındaki suyun sıcaklığı yirmi beş derece olmuş. Yani şuradan bakın önemli olan kısım burası. K kabındaki suyun sıcaklığını düşürmüştür. Bu nedenle L kabındaki suyun sıcaklığı yirmi beş dereceden daha düşük olacaktır ki ortalama yirmi beş dereceye kadar düşsün. Devam ediyorum. Buraya dikkat edin şimdi. Yukarıda okuyorsun bakın biri büyük biri küçük top verilmiş. Burada ışık kaynağı verilmiş. Bu top büyük topla küçük topu nasıl yerleştirelim ki burada eşit yuvarlak olsun diye söylüyor. Bakın şekli şuraya sizler için güzelce hazırladım. Göstereyim. Şimdi sevgili öğrencilerim şöyle olacak. Büyük top ışık kaynağından uzak olacak ki gölgesi küçük olsun. Küçük top da ışık kaynağına bakın şu şekilde yakın olacak ki diyelim gölgesi büyük olsun, birbirlerine eşitlenmiş olsun. Yani topu ışık kaynağına uzak, perdeye yakın büyük olan, evet küçük olan da şunun üzerine büyük diye yazalım. Büyük. Şimdi belli olmaz, göz aldanır. Küçük olan da bakın ışık kaynağına daha yakın ki ne yapıyor bakın. Çizdim gösterdim. Bakın şu ikisi birbirine eşit oldu sevgilerim. Şöyle hatta yapayım. Bakın bunlar birbirine ne oldu sevgili öğrencilerim? Eşit olmuş oldu. Şöyle.
Göstermiş olalım. Evet, büyük top ışık kaynağına yakın olmalı. Pardon, şurası küçük olacak. Bunu ikisini büyük yazmışım. Şu küçük sevgili öğrencilerim. Küçük top. Dikkat edelim. Büyük top ışık kaynağına uzak olmalı. Küçük top ışık kaynağına yakın olmalı sevgili öğrencilerim. Veya perde olarak yazarsanız büyük top perdeye daha yakın olmalı. Küçük top perdeden uzak olmalı ki ışık kaynağına yakın olsun. Ama doğru ifade benim yazdığım gibi. Burada da sevgili öğrencilerim ekosistem çeşitliliğinde bakın mavi balık sevgili öğrencilerim ne yapılmış? Bakın sistemden bakarsak sıfır mavi balık burada, bakın şuraya dikkat edin. Ocak ayında sevgili öğrencilerim ne yapılmış? Mavi balık dahil ediliyor. Ee, bu balıkların olduğu suya. Şubat ayından itibaren sevgili öğrencilerim bakın siyah balık azalıyor. Kırmızı balık bakın üç yüz elli ile başladı, sıfıra geldi. Yeşil balık üç yüz ile başladı, sıfıra düştü. Yani bu ikisini yiyerek bitirmiş. Yani kırmızı ve yeşil balığı, mavi balık ne yapmış sevgili öğrencilerim? Yemiş yazıyorum bakın buraya. Yemiş. Evet. Beslenmiş sevgili öğrencilerim. Bunları yemiş ki bakın sıfıra düşürmüş ikisini. Sıfıra düşürmüş. Böyle olunca sevgili öğrencilerim Nisan ayında iki tane balık türü ortadan kalkınca biyoçeşitlilik azaldı. Yorumlayın diye söylemiş. Bakın Aralık ayında üç tane biyoçeşitlilik olarak balık var. Ocak ayında mavi katılınca dörde çıktı, biyoçeşitlilik arttı. Arttı fakat Nisan ayında yine ikiye düşmüş oldu sevgili öğrencilerim. Bunları cümlelerle hani videoyu durdurup yazmak isterseniz şöyle hazırladım. Mavi balık Ocak ayında göle eklenmiş gördüğümüz gibi. Ocak ayında göldeki biyoçeşitlilik artmış, dörde çıktı. Evet, dört tane oldu. Mavi balık evet gölde kırmızı ve yeşil balık ile beslendiği için zamanla kırmızı ve yeşil balık azalmış. Nisan ayında sıfıra inmiş. Bakın gördük. Bu sebeple Nisan ayında biyoçeşitlilikte azalma göstermiştir. Çünkü gölde sadece siyah ve mavi balık kalmıştır. Devam. Araçların görevlerini e, yazın diye söylüyor. Bakın otel odalarında devrenin kontrol edilmesini sağlayan kart. Bunu sokunca ne oluyor sevgili öğrencilerim? Anahtar kapanıyor ve lambalar yanıyor. Bu da sevgili öğrencilerim ne yapıyor bakın? E, kızılötesi e, ışığa dönüştüren kısım. Yani bu e, daha sonra burada ne var? Kablosuz e, şey şarj aleti var. Şöyle altlarını hazırladım. Şimdi sevgili öğrencilerim birincisinde bakın devre vazifesi yapıyor burası sevgili öğrencilerim. Birinci devre. Şöyle bir, iki, üç yazıyorum. Evet yazıyor şuralarında. bir, iki, üç. Birincisinde ne yapıyor? Bakın sistemi kapatınca e, araç devrenin kontrolünü sağlıyor. Yani açma kapama görevi yaparak elektriği iletiyor ve lambalar yanıyor. Bu anahtarın vazifesi sevgili öğrencilerim. Şurada yanındaki gördüğünüz gibi. İkincisinde ampul vazifesi. Bakın şurada ne yapıyor? Basınca sevgili öğrencilerim, yani televizyonu algılayınca kızılötesi ışığa dönüştürüyor. Yani ışığa dönüştürmesi e, lamba vazifesi sevgili öğrencilerim veya ampul. Ampul daha doğru. Evet, ampul vazifesi yapıyor. E, burada da sevgili öğrencilerim Ne yapıyor? Mesela bilgisayara taktınız. Buradaki bir bilgisayar var. E, bilgisayardan diğer bilgisayar arasındaki ne yapıyor sevgili öğrencilerim? İletimi sağlıyor. Bunun vazifesi iletim olduğu için de bu da nedir? İletken telin vazifesini yapmış oluyor. Yani burada zaten bu da çok kolay. Bakın iki tane pil var. Tamam, şu pil. Gördüğümüz gibi şu da pil sevgili öğrencilerim. İki tane pil e, geliyor sevgili öğrencilerim. Bakın bu anahtar vazifesi buradan kapatınca sistem devreye girip lamba yanıyor. Bunun şeklini, sembollerini hemen şöyle basitçe çizebiliriz. Bakın burada anahtar var sevgili öğrencilerim. Anahtar kapalı. Bakın bu şekilde olursa ampul ne yapıyor? Bakın iki tane pil var şurada. Şunları pil diye yazayım. Şunlar pil, pil. Şurası anahtar. Şurası da ampul. Yani üzerlerine yazmış olayım. Biliyorsunuz zaten ama bu anahtar açık haldeyken bakın bu ne oluyor? Lamba yanmaz. Anahtarı kapatırsak devre ne yapıyor? Artıdan geliyor tabii. Bu şekilde tamamlanarak ampul yanmış oluyor sevgili öğrenciler. Evet, burada tamamladı sevgili öğrencilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay Okul olarak hepinize teşekkür ediyorum. Diğer yazılarımı da yükledim. Onları da izlemeyi unutmayın. Başarılar diliyorum. Aldığınız notları da lütfen yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.